Dedi ki, kim zulmederse biz de onu cezalandırırız. Ama iman edip doğru olanı yapan için güzel bir karşılık vardır. Sonra doğuya yöneldi. Güneşin doğduğu yerlere vardı. Orada insanlar vardı ama ev yoktu. Duvar yoktu. Sığınak yoktu. Güneş doğduğunda saklanacak yerleri yoktu. Ama kalpleri temizdi. Zülkarneyn onları değiştirmeye kalkmadı. Onları kendine benzetmeye çalışmadı. Çünkü her kavmin bir kaderi olduğunu biliyordu. Ve yolculuğun en ağır yerine geldi. İki dağın arasına. Burada insanlar korkuyla yaşıyordu. Geceleri uyuyamıyorlardı. Çocuklar sessiz ağlıyordu. Çünkü Yecüc ve Mecüc vardı. Yeryüzünü bozan, ekini yok eden, önüne geleni ezen bir topluluk. Kavim Zülkarneyn'e dedi ki, biz sana haraç verelim, altın verelim. Yeter ki bizimle onların arasına bir set yap. Bu an, Zülkarneyn'in kim olduğunu gösteren andı. Başını eğmedi, altına bakmadı. Dedi ki, Rabbimin bana verdiği sizin vereceğinizden daha hayırlıdır.